Arkadaşlar bir tane, 1 2 3, hoş geldiniz, merhabalar arkadaşlar. 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Şimdi arkadaşlar 1 1 2 3. Şimdi arkadaşlar 1 2 1 2 3 4 5 6. Arkadaşlar şimdi şuradan 1 2 1 2 zincir. Şimdi 2 zincir. 1 2 2 zincir. Evet arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Bir örümcek. 1 2 3 4 arkadaşlar. 1 2. Şimdi arkadaşlar şunu yaptım bak. Şunu yapıyorum. Şu turuncuyla de 1 2. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 üçer üçer 1 2 3 4 5.
1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Arkadaşlar, oyam çok güzel. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.